Şimdi Esad Erdoğan görüşmesi, sığınmacılar meselesi, NATO meselesi, İran konuları sıkıştı arkadaşlar üst üste. Her geçen gün sıkışmaya da devam ediyor. Öncelikle başlıkta dediğimiz konunun altını çizelim bir değerli arkadaşlar. Kavga çıkacak, siper alın değerli arkadaşlar. Sakın kavgaya karışmayın. Anlatabildim mi? Çünkü bunlar yıllarca İngilizlerin, Amerikalıların gazıyla Türklere iftira attılar. Yalan söylediler ve işin sonunda geldiler bizim dediğimiz yere. Ama o kadar ucuz değil. Kavga çıkacak. Çok büyük kavga çıkacak. Boşanmalar olacak. AK Partililerin kadınları kurtulmak için kendilerinden boşanacaklar. Şu rekor artacak boşanmalar. Şimdi arkadaşlar gelelim Suriye konusuna. Esad Erdoğan görüşmesi. Erdoğan Esad'la görüşse ne olur, görüşmese ne olur? Hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Bakın, zamanında görüşseydi çok anlamlı olurdu. Şu anda görüşmesinin bir zararı var mı? Yok. Peki çok önemli, kritik bir avantaj sağlar mı? Hayır arkadaşlar. Hiçbir anlamı yok. Yani Irak Başbakanı'yla Putin'le görüşmesinden daha öte bir konu değil. Neden değil arkadaşlar? Şimdi ya önce şunu söyleyeyim. Aklı başında süt, et, otla beslenen bir yaratık Tayyip Erdoğan'ın şu hamlesine vallahi yani bu kadar da olmaz kardeşim ya, ayıptır ya, ayıptır, vallahi ayıptır der. Der yani, böyle der. Yani benim Urfalı vatandaşım derdi ki vallahi kardeşim bu kadar da olur mu ya? Allah'tan kork ya. Daha düne kadar katil Esed'ti. Görüşmeye gidene katil diyordun, terörist diyordun. Bugün kardeşim Esad olur mu ya? Benim Kürt vatandaşım böyle tepki verir. Yani bak, et, süt, otla, ekmekle beslenmiş rutin bir insan evladının vereceği tepki budur arkadaşlar. Vallahi ayıptır. Bu kadar mı olur ya? Allah'tan korkmaz mısınız? Utanmaz mısınız ya? Bu ne rezillik, bu ne kepazelik, bu ne küfürbazlık ya. Vallahi ayıptır diye tepki verir insanoğlu.
Benim Kastamonlu hemşerim buna şöyle tepki verir. La bırak amına koyayım ya sen de ya. Amma abarttın ya. Aa, diye tepki verir. Şimdi olacak iş değil. Tabii biz bunu sadece Esad'da görmedik. Trump'ta gördük, Merkel'de gördük, Irak Başbakanına kaç paralık adamsın da gördük. Gördük de gördük ya. Gördük de gördük yani. Daha iç siyasette gördük. Neyse geçtik arkadaşlar, önemli değil. Vallahi ayıptır deyip geçiyoruz. Esad Erdoğan'la görüşerek şunu demiş olur. Çok net bir şey söylüyorum, aklınızda tutun bunu. Suriye'nin üçe bölünmesini kabul ediyorum. Kürt devletini kabul ediyorum. IŞİD İslam devletini kabul ediyorum. Beni mevcut topraklarımda rahat bırakın. İsrail'e karşı da destek verin. Tamam. Ama böyle bitmez. İsrail'de Golan Tepelerinin bu tarafına doğru birazcık yer daha kapatır arkadaşlar. Buradan bir şey çıkmaz. Önemi yok. Sonbaharı bekleyin. Kasım ayının 10'u 15'i 20'si arasında çok kaotik şeyler olacak. Yani Z kuşağının da istediği gibi kaos hakim olacak ama Rusya-Ukrayna savaşı bitebilir. Her an bitebilir. Rusya fişi çekebilir. Değerli arkadaşlar, 15 Kasım 20 Kasım tarihleri arasında dünya yeni bir sisteme girecek. Kullanıldığı renkler şu üzerimdeki yeşil. Hatırlayın 2015'e kadar ne renkleri kullandık? Turuncu. Turuncu devrimler hatırlıyor musunuz? Rusya'da, Ukrayna'da, Gürcistan'da, Suriye'de, Tunus'ta, Fas'ta, Cezayir'de turuncu. Onlar turuncu devrimlerdi. 2015'ten sonra hangi rengi kullandık? Sarı. Sarı yelek hareketi, sarı bayrak, pandemi bayrağı, sarı buğday gıda hareketi, Afrika açılımları. Bu sene bitecek arkadaşlar. Dolayısıyla da bundan sonraki kullanacağımız renk yeşil arkadaşlar. Globalcilerin kullanacakları renk yeşil. Sarı yelek hareketi bitecek bu sene Fransa'da. Son bulacak. Yerine yeşil yelekliler gelecek arkadaşlar. Yelek mi giyerler, partise mi giyerler, askerler mi sokağa çıkar onu bilemiyorum. Yeşiller hareketi. Dikkat edin. Bundan sonra revaçta olacak olan renk skalasındaki sıralama. Arkadaşlar bu. Bu sefer yeşili kullanacaklar. Yeşil enerji vesaire aslında konu bağırıyor da Hani ben biraz daha alttan bakıyorum hadiseye. Yeşil dönüştürülebilir enerji, bu 10 yılın rengi yeşil olduğu çok açık aslında yakından bakana da. Ben yine de laf ola söylüyorum arkadaşlar. Aklınızda olsun. Dolayısıyla da arkadaşlar kaotik, çok sıkıntılı demeyelim ya. Sıkıntılı değil arkadaşlar. Korkmayın, hiçbir şey olmaz. Yani savaş da çıkmaz. Üçüncü Dünya Savaşı da çıkmaz kolay kolay. Çıksa da bize kadar ulaşmaz. Hiçbir şey olmaz yani. Çekinmeyin. Rahat olun. Kavgaya karışmayın. Bu dönem yapacağınız iş kavgaya karışmayın. Bakın Kayseri olaylarını kendileri çıkardılar. Sadat çıkardı. Herkesin haberi var. Tayyip Erdoğan'ın da haberi var. Yani MİT Suriye'de adamları yakalayıp orada özür dilettiriyor mafyavari. MİT'in görevi ne? MİT Kayseri'deki olayı bilmeyecekse neyi bilecek? Yani neyi bilecek MİT? MİT ne iş yapıyor? Dolayısıyla da herkesin her şeyden haberi var. Siz siz olun, mümkün olduğu kadar kavgaya karışmayın. Öyle ya da böyle bunlar kurt işaretine kadar geldiler ve bundan sonrası da bizim dediğimiz gibi devam edecek. Birbirlerini kırmalarında fayda vardır. Bunu yapacaklar. Çünkü hasat zamanı. Bunlar paylaşacaklar. Paylaşma esnasında mutlaka kavga çıkacak. Bundan sonra AK Parti'nin herhangi bir şekilde iktidar olamayacağını siz de benim kadar biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla hasadı bölüşmeleri gerekir. Çok büyük kavgalar çıkacak. Siz siz olun, kavgaya karışmayın değerli arkadaşlar. Selamlar, sağlıklı günler.